Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. YEOTK hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere %6.52'lik bir yükseliş yakalamış seansın sonunda. Ve de arkadaşlar hani şuradaki böyle kırmızı tepeleri, yani eksili anlamda kırmızı tepelerden farklı bir görünüm elde etmiş. Açık yeşilde tam 17.00, 17.15, 17.30 ve 18.00'a kadar, yani 17.00'dan sonra arkadaşlar burada alıcılı bir indikatör görüyoruz zaten. Bununla beraber hem burada indikatörümüz de yanmış bulunmakta. Şirket raporu gelmiş Matrix'ten. Bunları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an incelemeyeceğim. Grafik incelemesinde bulunuyorum sadece. Ana desteğimiz neresi arkadaşlar? 237.0, 235.4. Bura desteğimiz. Direnç olarak da kırması gereken 250 ve 249, 248.6 noktalar var arkadaşlar. Bunlar da direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bugün zaten ufak bir denemesini yapmış fakat bu yarıda kalmış arkadaşlar. Yani yarıda derken 248.9'a geçememiş. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hani yönü ve momentumu indikatörünü görebiliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.